23 Nisan 2024 Salı, Resul Tosun, Star Gazetesi. Birkaç ekmek kırığı. Hazreti Ömer Şam'a gittiğinde Ebu Ubeyde kumandasındaki orduyu da teftiş etmek ister. Ordu karargâhına vardığında öğle yemeği vaktidir. Hazreti Ömer'e yemek ikram etmek isterler ve sorarlar: Askerin yemeğinden mi getirelim yoksa kumandanınkinden mi? İkisinden de getirin emri verir. Önce et, çorba ve tiritten oluşan askerin yemeğini getirirler. Sonra kumandanın yemeğinden getirin buyurur. Birkaç ekmek kırığı ve bir miktar süt getirirler. Hazreti Ömer bunu görünce ağlamaya başlar ve "Sana ümmetin emini adını veren ne kadar doğru buyurmuş" der. Ona ümmetin emini, Eminü-l'Ümme adını koyan Peygamberimizdi. Allah hepsinden razı olsun. Ebu Ubeyde Halid bin Velid'in yerine kumandan tayin edilen kumandanlığı döneminde Dımaşk yani Şam, Humus, Hama, Lazkiye, Halep, Antakya ve Kudüs başta olmak üzere Suriye bölgesindeki birçok şehri fethetmiştir. Fethettiği bölgede ölünceye kadar da valilik yapmıştır. Çıkan veba salgınında vefat etmiştir. Hazreti Ömer vefatından önce eğer hayatta olsaydı halifeliğin ona verilmesini vasiyet ederdim buyurmuştur. Bugünkü Ürdün, Filistin ve Suriye'yi içine alan bir alanın valisi olmasına rağmen dünyaya meyletmemiş, son derece mütevazı bir hayat yaşamıştır. Onun hayatını en güzel anlatan anekdot, askerine verdiği yemekle kendisine ayırdığıdır. Bugün üzerinde üç ayrı devlet bulunan geniş bir alanın yöneticisi olmasına rağmen sade bir hayat yaşayarak ümmete örnek olmuştur. Onun devlet başkanı olan Hazreti Ömer'in hayatı ise daha da ibretamizdir. Başka örneğe gerek yok. Fethedilen Kudüs'ü teslim almak için hizmetçisiyle birlikte şehre girdiğinde deveye binme sırası hizmetçide olduğu için Hazreti Ömer yayadır. Hazreti Ömer'in öyle sade bir giyimi vardı ki halk onu hizmetçi, devedeki hizmetçiyi devlet başkanı zannetmişti. Hazreti Peygamber, benim ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine tabi olursanız doğru yolu bulursunuz buyurmuştur. İnsanlar yöneticilere öykünürler. Günümüzdeki yöneticilerimizin Ebu Ubeyde gibi kuru ekmeği talim etmelerini beklemiyoruz. Kimsenin yediği içtiği giydiği de bizi ilgilendirmez. Ama bir camiayı temsil makamında bulunanların şatafatı sadece kendilerine değil, o camiaya mal edildiği için çok daha dikkatli olmaları gerekir. Nokta.
Taziye. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Dün iki muhterem zat Hakk'a yürüdü. Birisi Yemen İslami Hareketi'nin kurucusu, ülkesinde kendisine hayat hakkı tanınmayan, bütün mal varlığına el konulmuş ve uzun süredir İstanbul'da yaşayan Profesör Doktor Abdülmecid Zindani. Diğeri ise İsmail Ağa cemaatinin önderi Hasan Kılıç Hoca Efendi. Her iki merhuma da rahmeti vasiya, yakınlarına ecri azim ve sabrı cemil diliyorum. Mekanları cennet olsun.